Keçi Burcu Diyarbakır surlarının en eski burcu. Hatta ve hatta gördüğünüz bütün e, makineler aslında sekiz yüz yıl önce İslamiyet'in altın çağında icat ediliyor. Bu Berat'ın oluştu. Cevdeli bu kasayı yaptıktan sonra tek bir tenteri Avrupa'da yapılıyor. Avrupa'da yapıldıktan sonra plastikler de bütün
Tasarrufun gücüyle tanıştırmaya hazırız. Gelin birlikte.
Gün içinde acıktığında bir güç lazım.
Ülker'den üç katlı bir iki lezzetli.
Evet, eriştelerimiz hazır. Şimdi çorbamızın kıtırları olan minik kıziklerimiz için hamurumuz açılıyor.
Siz gelene kadar yeni tabak aldım.
Hamurlarımız hazırlanırken tencerede bulgurlu suyumuz kaynıyor.
Şimdi kıtırlarımızı yağa döküyoruz tavaya kızarması için. Kıtırlarımız kızarıyor. Şu anda da kesme aşılarımızı koyuyoruz tencereye. Eriştelerimizi koyuyoruz tencereye pişmesi için. Bu arada güzelce karıştırıyoruz yapışmaması için. Evet, kıtırlarımız kızardı. Şimdi salçamızı ekliyoruz.
Kıtırlarımızın içine biraz toz tatlı biber koyuyoruz. Şimdi kıtırlarımızı çorbamızın içine koyuyoruz. Şimdi çorbamız hazır yemeğe. Afiyet olsun. Şimdi çorbamızı tabağa alıyoruz. Tekrar da afiyet olsun.